Arkadaşlar selamünaleyküm. Full fakirler mi geldi ya? Kimsede mikrofon yok gibi de.
Bende var.
Sana sorun olmadı ya. Reyna, Viper, Sage üçlüsünde yok galiba.
Var aslanım var.
Aynen yok.
Aa, selamünaleyküm.
Aa, aleykümselam.
Var var, mikrofon var.
Selamünaleyküm kızlar.
Ya aleykümselam.
Yani şey ya, nasılsınız?
Ya nasıl alalım?
Killjoy kardeşim bu arada nasılsın sen?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir kardeşim. Arkadaşlar bu arada Sage, Viper, Reyna üçlüsü. Killjoy kusura bakma sen dahil değilsin kardeşim. Bir isteğiniz varsa hemen hemen alayım efendim. Var mı bir isteğiniz?
Tamam kardeşim, al bütün amlar senin olsun.
Bana bir operatör atarsan.
Ama ilk round.
Ama olsun.
Ay kızlar A'ya mı gidiyoruz? Yayıncı olan varsa bağışlatırız ya, sıkıntı yok. Tertemiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşları Killjoy'a diyorum.
Ace'mi çalmışsın.
Ya ben bu Killjoy'u zaten gözüm tutmamıştı biliyor musunuz mu?
Niye, erkek diye mi?
Nereden bildin? Killjoy gel şuraya gel Killjoy. Pst. Kızların önünde rezil etme beni.
Bir silahını değiştirsen elinde ne var? Ben verdim onu.
Vay kardeşim sağ ol, öldür. Aa.
Vay.
Oh my god.
Helal.
Phoenix Spike sende, haberin olsun.
Biliyorum, geliyorum geliyorum. Ay sen bana can mı verdin?
Ya hadi bir git kur be.
Aa, kalp kırmaya gerek yok.
Hadi hadi.
Aa.
Kalp kırmaya gerek yok. Yani bir oyunda bir de rüyamda konuşuyorum kızlarla zaten.
Pardon bro.
<laughs> Ses var burada. Sage canını ve kalbini alabilir miyim ya izninle?
Senin için.
Buyurun, spektremiz de var, sizin olsun.
Oo, benim favori silahım. Şimdi izle kaç kilo alıyorum. <laughs> Reyna 0 kilo.
Fazla bağıramıyorum ama sana şimdi bir şey söyleyeceğim Phoenix.
Evet.
Anneni bir sikersem hayatının kilini görürsün o zaman. Haberin olsun. Ne olur sus.
Bir düşman kaldı.
Bir şey diyeyim mi? Harbi şok oldum ya. Eyvah.
Sadece konuşuyorsun yani, boş konuşuyorsun. Bırak da bir oyunu
Ama senden daha fazla kilim var, görüyor musun? 9 kilo. Kaldın mı öyle?
Tamam sensin.
Tabii ki de benim. Reyna abi gerildi ama onda bir tane kill salalım, tamam mı Killjoy? Reyna abi gerildi.
Tamam.
Aynen Abi.
Gördün mü? Salacaksın.
Aynen aynen.
Bak saldım ben. Sendeyiz. Reyna sendeyiz şu an. Tek bir kafaya işi biter vardı ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın da yakın. Tamam NT abi, NT'si sıkıntı yok. <laughs> Dur ben şunu Reyna'ya vereyim de bombaya. Nasıl olsa bot gibi arkada kalıyor. Bu arada Reyna o lafları söylerken benim kalbim kırıldı. Duyuyorsa eğer şu an. Cidden benim kalbim kırıldı yani. Bir özür bekliyorum maç sonuna kadar söyleyeyim.
Burası.
Aha aldı. Reyna kill aldı. Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah buna kaldık eyvah. Eyvah. Helal. Kimse inanmıyordu ama aldı yani. Herkes şaşırttı harbiden. Helal olsun.
Gidelim.
<laughs> Gel mi kız? <laughs> Üzgünüm ama silahını almam lazım. Bu round'u almamız lazım yani çünkü kritik bir round. Sağ ol.
Orospu çocuğu.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Senin feriştahını sikeyim.
Uzağa.
Yoru sen bana ne dedin birader?
Anan dedim anan, ne yapacaksın?
Tek yumrukta yerim lan seni oğlum, sen hayırdır lan?
Ya sana ananı yıkarım tek yumrukta, ne konuşuyorsun?
Sen kimsin oğlum, hayırdır oğlum? Bak şu an yanımda ne var tahmin bile edemezsin. Şu an elimde <laughs> ne diyorsun oğlum?
Anan amı var.
Şu an elimde ne olduğunu bile tahmin edemezsin bak.
Senin ses tonunu sikeyim lan, konuşma.
Oğlum elimde Decathlon'dan aldığım pompa var oğlum, bunu senin var mı?
Çok komiksin amını
Baba şu yoruyu atalım ya, oyundan kickleyelim, ne diyorsunuz? Neyse ben oyun içinde onun cezasını vereceğim, kes diyor. Sen kimsin lan? Hayırdır Keko? Baba siz 4 pire misiniz ya? Çete olarak mı girdiniz, hayırdır? Bayağıdır meydanda ayağı atmıyordum ben. 4 pireye bak ya.
4 pre değiliz diyorum amını siktiğim ya.
4 pireye bak ya.
Dinlemiyor musun?
4 pireye bak oğlum ya. Gelmişler benim annemi küfür ediyor. Sen kimsin lan?
Çocuk kes.
Çocuk kes diyor senin.
Sitede büyümüş pezevenk konuşuyor bir de adam vadede ayağı atmadım diyor yavşak.
Ha ne yapacağım? Ha sen nerede büyüdün? Ha? Sen nerede büyüdün? Sete büyüdüm diyor elimdeki.
İzmir Bornova kardeşim.
Vay oğlum sen çok şey köylükte büyümüşsün ya.
Gel Kurponix.
Gel kuru Phoenix abi diyeceksin. It. Ölüyorum beyler. Eyvah bu mala kaldıysak bitti işimiz ha.
Ya çocuk sen susacak mı artık amına koyayım ya?
Kardeş bir sussana.
Ya oğlum sen kime atar yapıyorsun? Hayırdır lan?
Ya sen kimsin yavşak, ses tonunu sikeyim seni ya.
İzmir bebesine bak. Hayırdır oğlum sen ya?
Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
İstanbul Maltepe.
Ya oğlum aptal mısınız? Kocaman kocaman adamlar kavga ediyorsunuz oyun için amına koyayım
İstanbul Maltepe.
Ay
Ya kes
ya.
gerizekalı konuşup duruyor 2 saattir ya.
sesini lan sen velet. Lan kes. 0 killi kekoya bak ya.
Toks.
Amına kodumun dölü israf pezevenk ya.
Oğlum
Lan kes. Oğlum senin
Engelleyin bunu.
değmez gireceğim bu saatin amına koyayım.
yaşın kaç lan? Senin yaşın kaç lan?
Senin yaşın kaç yavşak?
Senin kaç oğlum? Hayırdır?
18 yaşındayım ben.
Hayırdır. E ben 19. E ben 19.
18 yaşındayım ben, senin yaşın.
Ha.
Ya oğlum oyunu
Ben 19 yaşında oldum da işte
Ha ha.
yükseltmeye değmez. Gelin şuraya
Ha.
sidik yarıştırıyor amını yurdunu siktiğimine bile.
ya. Gelin abi şuraya.
Kardeşim level adam olun.
Oyunu yükseltelim.
Kici öyleydi lan.
Kapatın sesini bu aptal.